Evet, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir AYT tekrarıyla başlıyoruz. Sinir sistemi yepyeni sorularla başlıyoruz tekrar. Evet, yukarıdaki şekilde bir nöronun yapısında bulunan bazı kısımlar numaralandırılarak verilmiştir diyor. Bize neyi vermiş? Bakalım ilk önce. Çekirdeği vermiş, aksonu vermiş, miyelin kılıfı vermiş ve akson ucunu vermiş. Buna göre diyor 1, 2, 3, 4 numaralı ile numaralandırılmış kısımlardan hangileri nöron çeşitlerinin tümünde ortak? Evet, nöron çeşitlerinin tümünde ortak olacak arkadaşlar sorumuzda. Bakalım şimdi tüm nöron çeşitlerimizde çekirdek var mı? Tabii ki var arkadaşlar, tüm nöron çeşitlerimizde çekirdek. Geliyoruz ikincimize akson. Evet, bütün nöron çeşitlerimizde aksonu görüyoruz arkadaşlar. Geliyoruz üçüncümüze miyelin kılıf. Evet, miyelin kılıf arkadaşlar. Genellikle böyle hızlı iletimin olduğu yerler. Mesela merkezi sinir sistemi gibi. Merkezi sinir sistemi gibi yerlerde nöronları nasıl görüyoruz biz? Miyelin kılıflı görüyoruz. Çünkü iletim çok hızlı gerçekleşecek. O yüzden bütün nöronlarda ortak mıdır? Değildir. Geliyorum akson ucuna arkadaşlar. Evet, akson ucu bütün nöronlarda var mıdır? Vardır tabii ki akson ucu da. Zaten nöron 3 bölümden oluşur arkadaşlar. Dendritler, hücre gövdesi ve akson dediğimiz kısım. Aksonda bir de ucu bulunuyor. Evet, o zaman ne diyoruz? Tümünde ortak olan 1, 2, 4 deyip sorumuza elveda diyoruz. Evet, geliyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde ikinci sorumuza. Nöronlarda akson çapı arttıkça, evet nöronlarda akson çapı şöyleymiş, şöyle oldukça diyor bize. Evet, çapı arttırmışım arkadaşlar, nöronumdaki çap şu şekilde artmış. Evet, bize diyor ki iç direnç azalacağından elektriksel iletim kolaylaşır. Buna göre akson çapı geniş olan nöronlarda, yani şu nöronlardan bahsediyor. Özelliklerinden hangileri kesinlikle görülür? Kesinlikle. Bakalım arkadaşlar. İmpuls iletim hızının yüksek olması. Evet, biz ne demiştik arkadaşlar? Akson çapı geniş olanlarda iletim hızı daha yüksektir. Mesela burası B olsun, burası A olsun sinir hücresinde. Hangisi daha hızlı dediğimde ne diyorduk biz? B büyüktür A diyorduk arkadaşlar. Evet, bu kesin mi? Bu kesin arkadaşlar. İmpulsun atlayarak iletilmesi. Atlayarak iletilmesi genellikle bu Ranvier boğumun olduğu aksonlarda oluyordu arkadaşlar. Ama burada bana miyelin kılıftan bahsediyor mu? Bahsetmiyor. O yüzden kesin diyebilir miyim? Diyemem. Geliyorum üçüncüye. Eşik değerin altındaki uyarılarda depolarizasyonun gerçekleşmemesi. Bu tüm sinir hücrelerinde ortaktır zaten arkadaşlar. Yani eşik değerin altındaki uyarılarda ne olmaz? Hiçbir şekilde depolarizasyon, hiçbir değişiklik gerçekleşmez sinir hücremizde. Bu nedenle ne diyoruz? 1 ve 3 doğrudur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geliyoruz hızlı bir şekilde üçüncü sorumuz arkadaşlar.
Evet, bakalım üçüncü sorumuza. Sinir sisteminde nöronlara yapısal ve işlevsel desteklik sağlayan yardımcı hücrelere glia hücreleri denir. Aşağıda verilen glia hücrelerinden hangisi çevresel sinir sistemi nöronlarında miyelin kılıfın oluşmasını sağlar? Evet, şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Çevresel sinir sistemi, yani biz buna ÇSS diyoruz. Çevresel sinir sistemi. Evet, bunlar da miyelin kılıf oluşmasını sağlayacak. Miyelin kılıf ÇSS'de biliyorsunuz ki arkadaşlar hangilerinde vardı? Somatik sinir sisteminde vardı ama otonom sinir sisteminde yoktu arkadaşlar. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bunların içerisinde yani mikroglia, Schwann hücreleri, astrositler, ependim hücreleri, oligodendrositler. Bunlardan hangisi ÇSS'ye ait dersem Schwann hücreleri ÇSS, diğerleri ise MSS. MSS ne? Merkezi sinir sistemi arkadaşlar. Peki bunların görevleri ne? Hemen onları da hızlı bir şekilde söyleyelim arkadaşlar. Bunların görevleri neymiş? Evet, mikroglialar arkadaşlar. Mikroglialar merkezi sinir sisteminde bulunur ve savunmadan görevlidir. Savunma. Hani bizim nasıl antikor gibi savunma hücrelerimiz var. Beynimizde de mikroglia hücreleri savunmadan görevli. Schwann hücreleri arkadaşlar miyelin kılıfı oluşturuyor. Ama neredeki miyelin kılıfı oluşturuyor? ÇSS'deki miyelin kılıfı oluşturuyor. Geliyorum astrositlere arkadaşlar. Astrositler ise madde alışverişinde rol oynuyor. Yani kan, beyin bariyerini oluşturuyor ve madde alışverişinde rol oynuyor. Ependim hücrelerine geliyorum arkadaşlar. Ependim hücreleri ise BOS sıvısını oluşturuyor. Hani beyin omurilik sıvısı dediğimiz BOS sıvısı var ya arkadaşlar. BOS sıvısını ependim hücreleri oluşturuyor. Geliyorum oligodendrositlere. Oligodendrositler ise miyelin kılıfı oluşturuyor. Miyelin kılıfı. Ama neredeki miyelin kılıfı oluşturuyor arkadaşlar? Merkezi sinir sistemindeki miyelin kılıfı oluşturuyor. Unutmayın bunu. Oligodendrositler merkezi sinir sistemindeki miyelin kılıfı oluşturur. Schwann hücreleri çevresel sinir sistemindeki miyelin kılıfı oluşturur. Önemli bir detaydır arkadaşlar bu. Evet, hızlı bir şekilde geliyorum arkadaşlar dördüncü soruma. Evet, biraz küçültelim bu sorumuzu arkadaşlar. Gözükmesi çünkü biraz zor olabiliyor bazen. Evet, geliyoruz dördüncü sorumuza arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde bir sinir hücresine, bakın önemli bir detaydır bu soruda, bir sinir hücresine şiddeti giderek artan 3 farklı uyarı verildiğinde sinir hücresinde oluşan aksiyon potansiyeli gösterilmiştir. Bakın bu bir sinir hücresi, bu bir sinir hücresi. Şöyle şurası baş kısmı olsun arkadaşlar. Şurası da akson ucu olsun. Bir sinir hücresine giderek evet artan uyarı vermişim ve aksiyon potansiyeli gösterilmiş. Aksiyon potansiyelini fark ettiyseniz hiçbir şekilde değişmez. Çünkü bu bir sinir hücresidir. Bir sinir hücresi, yani bir sinir telidir. Eğer ki birden fazla sinir hücresi olsaydı arkadaşlar bunu ben nasıl gösterecektim? Şöyle gösterecektim ve ben buna merdiven etkisi diyecektim arkadaşlar.
Ama ben burada ne diyordum ben buna? Ya hep, ya hep, ya hiç kuralı diyordum. Bakın bu da önemli bir detaydır. Bir sinir hücresinde diyorsa bu şekilde gösteriyorum. Eğer ki sinir demeti diyorsa, yani birden fazla sinir hücresinden bahsediyorsa merdiven etkisini gösteriyoruz arkadaşlar burada. Evet, şimdi sorumuza döndüğümüzde buna göre ifadelerine hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Sinir hücresinde oluşan aksiyon potansiyeli 1, 2 ve 3 numaralı uyarıların şiddetinden etkilenmez. Evet, gördüğünüz üzere aksiyon potansiyeli hep aynı hizada gitmiş ve etkilenmemiş arkadaşlar. Bu doğru bir ifade. Bir sinir hücresinde uyarı şiddeti artışı, şiddetindeki artış aksiyon potansiyelinin belirli bir değere kadar artışına neden olur. Arkadaşlar aksiyon potansiyeli şu şekilde gitmemiş ki. Artan bir şekilde gitmemiş. Gitmediği için böyle bir şey söyleyemem. Uyarı şiddeti arttıkça impulsun iletim hızı artar. Bir kere arkadaşlar impulsun iletim hızı uyarı şiddetinden etkilenmez arkadaşlar. İmpuls iletim hızı aynıdır. Bu yüzden bunu da atıyoruz. O zaman ne diyoruz? Yalnız 1 diyoruz arkadaşlar. Evet ve hızlı bir şekilde geliyoruz arkadaşlar 5. sorumuza. Evet, bir tık büyütelim arkadaşlar. Evet, 5. sorumuz. Bakalım yine bir sinir hücremiz var arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde numaralandırılarak gösterilmiş nöron kısımları ile ilgili aşağıdaki ifadelerde hangisi yanlıştır? Evet bak soru köklerine lütfen dikkat ediyoruz arkadaşlar. Soru kökleri soruyu doğru veya yanlış yaptırır size. O yüzden önemlidir soru kökleri okurken. Şimdi bana burada neyi göstermiş bakalım. Bir de dendritleri göstermiş. 2 de işte, hücre gövdesini göstermiş. 3 de akson kısmını göstermiş. 4 de akson ucunu göstermiş. Bakalım. Bir numaralı kısım nöronun uyarıları almasını sağlayan dendritlerdir. Evet bu doğru bir ifade. Bana yanlışı soruyor zaten arkadaşlar. 2 numaralı kısım. Evet, sitoplazma ve çekirdek gibi yapıları içeren hücre gövdesidir. Evet ne demiştim arkadaşlar? 2 numaralı kısım hücre gövdesi demiştik. Bu da doğru bir ifade. Geliyoruz 3 numaralı kısma. 3 numaralı kısım tüm nöronlarda bulunan miyelin kılıfı ile örtülü akson bölgesidir. Arkadaşlar tüm nöronlarda akson bulunur ama tüm nöronların aksonu miyelin kılıflı diyemeyiz. Bakın diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü miyelin kılıf bulunmayan aksonlar var. Evet geliyorum 4 numaraya. 4 numaralı kısım nörotransmitter madde salgılayan akson ucudur. Evet 4 numaralı bölgemiz nörotransmitter madde salgılar. Ne gibi mesela? Serotonin gibi mesela. Mesela ne gibi? Dopamin gibi arkadaşlar. Bunlar hep nörotransmitter maddelerdir. Mesela glutamat. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Nörotransmitter maddedir. Mesela adrenalin. Bunlar hep nörotransmitter maddedir. Doğru bir ifade. Bu nöron çok kutuplu nöron çeşidine örnektir. Yani multipolardır diyor arkadaşlar. Biz bu nöron çeşitlerine multipolar yani çok kutuplu nöron diyoruz. Evet burada bir kutubu var, burada bir kutubu var. Evet bu da doğru bir ifade diyoruz. Mesela bipolar nöronlar çıkıyor arkadaşlar. Bipolar nöronları genellikle şöyle gösteriyoruz. Evet bakın hücre gövdesi şu şekilde. Evet şurada yine bir uç kısmı var.
Evet, şurada yine çekirdeği var. Bakın ortada bulunuyor hücre gövdesi. Biz bunlara ne diyoruz? Bipolar diyoruz. Tamam mı? Bunlara bipolar diyoruz. Bazen şöyle unipolar sinir hücreleriyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Onlar da şu şekilde gösteriliyor. Bakın. Unipolar. Evet, sinir hücreleri de şu şekilde çekirdeğe bakın, hücre gövdesi biraz daha dış kısımda. Bunlara da unipolar diyoruz. Tamam mı? Karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Unipolar diyoruz. Evet, hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. 6. sorumuza. Evet, bir tık büyütelim. Gelelim 6. sorumuza. Sinir dokuya ait glia hücrelerinden biri olan ependim hücreleri görevlerinden hangilerini gerçekleştirebilir? Bir kere arkadaşlar ependim hücreleri nerede bulunuyordu? Merkezi sinir sisteminde. Ve görevi neydi arkadaşlar? Görevi BOS sıvısı üretmek, yani beyin omurilik sıvısıdır. Fagositoz yaparak savunmayı sağlama. Savunmayı sağlama kime aitti arkadaşlar? Mikroglia hücrelerine. Unutmayın. Mikroglia hücrelerine. Bunu attık. BOS üretimini ve akışını düzenleme. Evet, kesinlikle doğru arkadaşlar. 3. Merkezi sinir sistemi nöronlarında miyelin kılıfı oluşturma. Miyelin kılıfı merkezi sinir sisteminde kim oluşturuyor demiştim arkadaşlar. Oligo dendrositler oluşturuyor demiştim. Tamam mı? Oligo dendrositler. O yüzden bunu da attık arkadaşlar. Ne oldu cevabımız? Yalnız 2 oldu arkadaşlar. Evet, geliyoruz 7. sorumuza hızlı bir şekilde. Evet, bir tık küçültelim 7. sorumuzu. Evet, bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi 7. sorumuzda ne diyormuş bize? Bir sinir hücresine eşik değerde uyarı verdikten sonra gerçekleşen değişiklikler gösterilmiştir. Evet, bana 1 numaralı bölüm, 2 numaralı bölüm, 3 numaralı bölüm göstermiş. Bu tarz sorularda şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hangi bölümün içi artı? Evet, hangi bölümün içine artı görüyorum? İç kısmını. İkinci numara. Hangi bölümün içi artı ise hemen oraya neyi yapıştırıyorum? Oraya depolarizasyonu yapıştırıyorum. Ve buraya bakın bu soruları çözmenin kolay bir yöntemi. Buraya hemen bir adam yerleştiriyorum. Bakın buraya bir adam yerleştiriyorum. Bu adamın adı ne biliyor musunuz? Bu adamın ismi Impuls arkadaşlar. Impuls. Yani impuls şu an buradaymış. İmpulsu bir koşu yapıyor gibi düşünüyoruz. İmpuls buradaysa, koşu yapıyorsa, impuls arkadaşlar bir numaradan geçmiş midir? Geçmiştir. O zaman geçtiği yere ne diyorduk arkadaşlar biz? Repolarizasyon. Yani impulsun geçtiği yere repolarizasyon. Peki bu impuls, bu adam buradan geçecek mi? Geçecek. O zaman 3 numaralı bölümü ne diyoruz? Polarizasyon. Yani geçeceği bölüm polarizasyon, geçtiği bölüm, geçtiği yani şu an geçiyor bakın depolarizasyon, geçmiş olduğu bölüm repolarizasyon. Şimdi bakalım sinir hücresinin 1, 2, 3 numaralı bölgeleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Evet, soru kökümüze de dikkat ediyoruz. Yanlıştır diyor arkadaşlar. Evet, 1 numaralı bölge repolarize, 2 numaralı bölge depolarize, 3 numaralı bölge polarize. Bu kesinlikle doğru arkadaşlar.
2 numaralı bölgede gerçekleşen yük değişimi sırasında ATP harcanmaz. Evet, 2 numaralı bölgede sodyumlar içeriye girer. Sodyumlar neyle içeriye girer? Difüzyonla. Difüzyonla girerken ATP harcanır mı arkadaşlar? Difüzyonla girerken ATP tabii ki harcanmaz. Bu da doğru bir ifade. 1 numaralı bölgeye impuls henüz ulaşmamıştır. Arkadaşlar 1 numaralı bölgeden impuls geçmiş zaten. Ulaşmamış diyemeyiz. Bu yanlış bir ifade. Geliyoruz Denizli şıkkına. 3 numaralı bölgede sodyum, potasyum geçişleri aktif taşımayla gerçekleşir. 3 numaralı bölgede bir kere sodyum potasyum pompası var. Bak, sodyum potasyum pompası diyorum. Pompa. Evet, bu pompa ne iş yapıyordu? Bu pompa sodyumları dışarı atmakla görevliydi. Potasyumları ise içeri almakla görevliydi ve enerji harcanıyordu arkadaşlar bu pompada. Yani aktif taşıma oluyordu. Doğru bir ifade. 3 numaralı bölgede sodyum iyonları hücre dışına, bakın sodyumu nereye gönderdik? Hücre dışına. Pompalanırken potasyum iyonları hücre içine doğru pompalanır. Evet, doğru bir ifade arkadaşlar. Evet, ne dedik? Yanlış şıkkımız C dedik arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde geliyoruz arkadaşlar. 8. sorumuza. Evet, bir tık büyütelim arkadaşlar. Evet, eşik değerde bir uyaranla uyarılan nöronda, bakın eşik değerde bir uyaran. Olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Bakalım bir. Depolarizasyonun gerçekleşmesi demiş. Sodyum iyonlarının hücre dışına, potasyum iyonlarının hücre içine pompalanması. Evet, burada bir sodyum potasyum pompası görüyorum. O yüzden 2 numaralı bölgeye ne diyorum arkadaşlar? Polarizasyon. Yani eski haline geri dönmüş arkadaşlar sinir hücre. Nöron zarının dış yüzeyinden hücre içine doğru sodyum iyonlarının difüzyonla geçmeye başlaması. Bak, sodyum iyonları bir önceki soruda da söyledim. Hücre içine doğru sodyumlar içeri geçiyorsa, difüzyonla geçiyorsa bu olay depolarizasyonun başlangıcıdır arkadaşlar. Bu olay depolarizasyonunun başlangıcıdır. Yani 1 numaralı bu olmalı. 2 numara depolarizasyon gerçekleşmeli. 3 numarada tekrar hücrem eski haline geri gelmeli arkadaşlar. O yüzden ne diyorum? 3, 1 ve 2 diyorum arkadaşlar. Ve sorumuza elveda diyorum. Geliyorum 9. soruya. 9. soruya. Evet, bakın önemli püf noktalarla devam ediyoruz arkadaşlar. Sağlıklı bir insanın deri yüzeyine eşik değeri aşan önce düşük sonra yüksek şiddette basınç uygulandığında, bakın deri yüzeyine önce düşük, eşik değeri aşan, ama bu da önemli, bakın eşik değeri aşıyormuş. Önce düşük, demek yani burada bir impuls, burada bir aksiyon potansiyeli var demek ki. Sonra yüksek şiddette basınç uygulamaya devam ediyormuşum arkadaşlar. Evet, şöyle bir şey görürüm ben. Şöyle bir şey görürüm ki merdiven etkisidir bu. Yani tek bir sinir telinden bahsetmiyorum. Ben burada birçok sinir telinden bahsediyorum.
Aşağıdakilerden hangisinin değişmesi beklenmez demiş. Bir kere impuls frekansı değişir arkadaşlar. Çünkü neden? Hissettiğimiz acı değişiyor. Acı artıyor. Acının artmasının sebebi ne? İmpuls sayımızın artması. Tabii ki tepki şiddetimiz artıyor. Yüksek bir mesela iğne sokmakla kalem dokundurmak arasında büyük fark vardır derimize, değil mi? Yani tepkimiz bile değişir. İmpuls taşıyan nöron sayımız arttığı için biz orada ne duyuyoruz arkadaşlar? Acı hissediyoruz bakın. Acı hissetmemizin sebebi bundan ileri geliyor. İmpulsun iletim hızı asla değişmez. Yani ben sizin bir elinize, mesela şu parmağınız olsun arkadaşlar. Şu parmak, A parmağı, bu da B parmağı. Aynı anda birine kalemin kalın ucunu dokunduruyorum. Birine ise sivri bir çivi dokunduruyorum. İkisini de aynı anda hissettiniz mi? Aynı saniyede, yani 15. saniyede buraya da 15. saniye buraya da aynı saniyede birine kalem, birine çivi batırdım. İkisini de aynı anda hisseder misiniz? Hissedersiniz arkadaşlar. Evde kendiniz deneyin mesela, bir başkası, bir arkadaşınız ne yapsın? İşte bir elinize iğne, bir elinize kalem aynı saniyede dokundursun. İkisini aynı anda hissedersiniz. Ama acı duymanızın sebebi nedir? İmpuls sayısının çivide, bakın çivide impuls sayısının ne olması arkadaşlar? İmpuls sayısının fazla olmasından ileri geliyor. Anlaştık mı? Evet, geliyoruz arkadaşlar 10. sorumuza hızlı bir şekilde. Sinir hücrelerinde impuls taşınması ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, soru kökümüze de dikkat ediyorduk arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi. Akson çapı geniş olup miyelin kılıfa sahip olan bir sinir hücresinde. Evet, çizelim arkadaşlar. Çizerek yapmak daha mantıklıdır bu soruları. Evet, akson çapı şurada genişmiş. Şöyle akson çapı geniş. Evet, şurada da akson çapı dar. Dar. Bu arada akson çapı geniş olan tabii ki miyelin kılıfa sahipmiş. Miyelin kılıfa. Evet, bir sinir hücresinde diyor impuls iletim hızı akson çapı dar olup miyelin kılıfa sahip değil. Evet, burada bakın miyelin kılıf görmüyorum arkadaşlar. Dar olup miyelin kılıfa sahip olmayan bir sinir hücresinden fazladır diyor. Yani A'da mı fazladır, B'de mi iletim daha hızlıdır dediklerinde ne deriz arkadaşlar? Bunun hem akson çapı fazla hem de miyelin kılıf olanlarda daha hızlı olduğu için ne deriz? A büyüktür B deriz. O zaman birinci ifademiz doğru olur arkadaşlar. Geliyoruz ikinci ifademize. Bir sinir hücresinde impuls iletimi için gerekli olan enerji uyarandan sağlanır. Hayır, uyarandan değil. Yani bir çividen, bir iğneden sağlanabilir mi arkadaşlar? ATP enerjisi tabii ki hayır. Cansız bir şeyden sağlanamaz. Ama kendi sinir hücremizin neyi var arkadaşlar? Bol miktarda mitokondrileri var. İşte bu mitokondriden ben neyi sağlarım? Enerjiyi sağlarım. Bu ifade yanlış. Akson çapları birbirine eşit olan iki sinir hücresinde. Evet, akson çapları birbirine eşitmiş arkadaşlar. Ranvier sayısı fazla olanda, evet bakın Ranvier boğum sayısı, evet burada fazlaymış bakın. Burada ise baktığım zaman Ranvier boğum sayım biraz daha azmış arkadaşlar.
Evet, bakıyorum Ranvier boğum sayısı fazla olan da impuls iletim hızı Ranvier boğum sayısı az olana göre daha yavaştır. Evet, Ranvier boğum sayısı arkadaşlar ne kadar fazlaysa iletim o kadar yavaştır diyebiliriz. Bu da doğru bir ifade. Ne dedik o zaman? 1 ve 3 ile sorumuzu uğurladık. Evet, geliyoruz arkadaşlar 11. ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde bir sinir hücresinin aksonunda iki miyelin kılıf arasında bulunan Ranvier boğumu gösterilmiştir. Evet, Ranvier boğumlarda biliyorsunuz ki arkadaşlar bu tarz sinir hücrelerinde atlamalı iletim var. Yani buradan buraya atlıyor. Buralarda zaten miyelin kılıf olduğu için yalıtımı sağlıyor. Buna göre Ranvier boğumları demiş durumlarından hangilerinin meydana gelmesini sağlar? Evet, meydana gelmesini sağlayacak. Bakalım. Eşik değerin altındaki uyarıları iletebilme. Hiçbir sinir hücresi eşik değerin altındaki uyarıyı iletemez. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Geliyorum 2'ye. Depolarizasyon ve repolarizasyona neden olan iyon geçişini sağlama. Evet. İmpuls iletimi nasıl bir iletim arkadaşlar? Atlamalı iletim. Evet, atlamalı iletimle ne yapabiliyor? İletim sağlayabiliyor. 2 doğru. Aksonun elektriksel izolasyonunu sağlayarak uyartı geçişini hızlandırma. Arkadaşlar Ranvier boğumları aksine çok fazlaysa iletim geçişini hızlandırmaz. Yanlış. Evet, o yüzden ne diyoruz? Yalnız 2 diyoruz arkadaşlar.